Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gelmesi gereken kostümleri inceleyeceğiz. Bakalım bunlardan neler var bakalım. Geç. Brawl Master kanalından istiyoruz. Bakalım. Lan geç. Şimdi oğlum kafana bana. Evet, kostümlerimiz burada. Ice Block. Güzel. Playmaker Mortis. Boss Robot Barley. Bu değişik olurdu. Video bitmedi. Paladin Piper. Savaşçı Piper yani. Bu gelebilir çünkü Kral Şövalye'den yani alabilirler, bilmiyorum. Bunu hiç bilmiyorum ben. Ama güzel olmuş. Void yine. Böyle uzay gibi güncelleme gelirse olabilir. Legendary Daryl. Bu herhalde Clash Royale güncellemesi diye bir şey gelirse olabilir. El Rascal. O gelebilir de. Penny'nin de kostümü güzel. B B X. Ne yazmışsın oğlum? Arı Bibi. Evet, videomuz böyleydi de. Bu da farklı kanaldan. Evet, Sprout. 8 bitinki güzelmiş. O ne lan? Minecraft mı? Evet, şurada Xbox ve Creeper işareti var. Olabilir. Helikopter Carl. Bu ne oğlum? Video bu kadardı. Kısa bir video. Bir tane arkadaşımız yine yapmış. Bakalım. Brawl Stars kanalından bu. Oyunda olmayan en güzel 20 kostüm. Karnival Pam. Güzel bence karnival, böyle karnivallı falan güncelleme gelirse gelebilir.
Bence güzel. 19. Kaptan Hook. Bu da böyle korsanlı güncelleme de gelebilir. Bilmiyorum ya da gelmeyebilir. Bunlar oyunda şu anda yok. Zaten oyunda olmayan yani kostümler. Elf Piper. Oğlum tipi çok da güzel değil ya. Koca kafalı Piper yapmışsınız. Piper teyze yani yakışmıyor. 17. Oo! Colt'un dedesi. <laughs> Güzel olmuş. Başka? 16. Oo, Rico havalara bak. Ama güzelmiş. Onun ne? Lan para atıyor. Abi. Keşke buna milyoner deseylermiş. Daha çok hoş. Zaten bunu az önce görmüştük. Boss Robot Barley. Geç. Biz bunu gördük. Biliyoruz bunu. Ana kim? Ne oğlum? Sensei gibi bir şey. Ama güzel. Kostüm fikri güzel. Şuradan da Leon'un saçlarını göster. Fındık kıran Leko. Oğlum pek olmamış ya. Hem bu oyun hem bu şey. Ne de oyuncak. İşte. Bence gelmeyebilir. Çünkü fındık kıran Gale var. Yani. Bu ne? Neydi bunun ismi ya? Ha hakem. Hakem Tara. <laughs> Değişik oldu. Bilmiyorum. What? Oğlum bu biraz hırsıza benzemiş lan. He. Ama güzel olmuş yani şuradan sakal makal güzel. Şu gözlük de burun gibi. O ne oğlum? 10. Ice Cream Spike. Güzel fikir. De.
Oğlum neden topu böyle, ağzı böyle? <laughs> Yani şöyle. Neyse. King Frank. Kral Frank. Güzel olmuş. Clash Royale'de var ya. Ben de zamanında yani Clash Royale oynadım. Biliyorum da. Disco Barley. Bence güzel olurdu. Disco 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 disco. Hihi. Bıyıklar. 7. Bu ne lan? Bu kum kız mı diyor? Starlight. Iş. Gece mi? Yıldız gece. Cini. Yıldız gece cini. Ninja kedi tara. Bunu ben bir yerden görmüştüm de fotoğrafını. Lan pek güzel değil. Bunun çakma bir tane oyunu var. Ondaki kedilere benziyor. Ya oğlum bunu gördük zaten ya. Anladık, Mortis'in kostümü. 4. Bunu istiyoruz. Oo. Bu şimdi işte eşir. Bu ne lan? İşte eşir dedim de bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yani ne olduğunu ne bileyim ben. Kaplan Nita. Lan hiç Nita'ya benziyor mu? Oh, oh. Oğlum bu da Pennywise'a benziyor. Oğlum şimdi korkuttun beni. <laughs> Pennywise, Pennywise. It filmindeki palyaçoya benziyor. Vallahi benziyor yani. Ne desem hoş. Rockstar Poco. Evet, bu kadardı. Şimdi ise farklı da. Arkadaşlar. Oğlum ya. Geç. Bize kostüm göster lo. Ha. O Colette'in. Bu ne lan? Çin'e özel kostüm.
Bu ne? Koltuğu şişman yapmışlar. Güzel olmuş. Bu güzel olmuş. Bu neredeydi? Bu bir yerde vardı da bir kuleydi. Biliyorum. Sütun taş koruyucusu Search. Bu ne lan? Biliyorsanız yorumlara yazın. Kardeşim. Kardeşim seni de yemek mi yaptılar? Skater Poco. Kaykaycı Poco mu ne demek ya? Oğlum oyun makinesi çıktın şimdi de akvaryumda geziyorsun. İş adamı Jack mi? Panter Leon. Hadi aleykümselam. Mega Shelly. Lan bu Tara'ya benziyor. Ne Shelly'si ya? Kandırmayın bizi. Allah Allah. Ejderha Crow mu? Oğlum bu vallahi ejderha bildi. Uy. Pasta. Spike. Bu ne lan? Aynı Mısır'dakiler gibi. O. Bu ne lan? Barbar Kuda. O ne? <laughs> Yanlış söyledim. Bu ne? Kardeşim fırın yapmışlar. Bu ne lan? Oğlum sen hani otelde çalışıyordun? Bu ne lan? Bu onun da kostüm böyle ders olmuş yani. Bu ne lan? Japon kızı yapmışlar ya. Kafasını. Bu ne lan? Max. Max'i de canavar yapmışlar. <laughs> Bu ne oğlum? Sprout'u da fener yapmışlar. Evet. Arkadaşlar bir tane de sezon isteyelim. Brawl Tek kostüm konseptlerimizden bakalım. Baba ve daha fazlası. Ben bunu izleyeceğim. Merak ettim çünkü.
Diyor ki burada hangi ülkedeysen o bayrağı yapabilirsin. Değişik bir şey olurdu yani. Yeni lavlar gelecek. Can gidiyormuş girince. Bence güzel. Bu ne? Ha diyor ki şey yeni şey. Alev Haddi mi? O nasıl sezon ismi? Tabii ki de bunlar konsept gelmeyecek. Fire. Hı hı. Kendisi bir alevli savaşçı. Bence güzel olmuş. Artık kaç kupa olduğunu buradan görebilirsin diyor. Yani kaç kupa yükselttiğini falan. Karakterler aynı. Artık elmas paylaşımı olacak. Değişik bir şey aslında. Bu pek olmaz diyorum da. Yeniden denemek için 30 taş harcayabilir misin? Bir tane daha yapalım. Ve sonra çıkıp gidelim yani videodan. <laughs> Bizi. Oğlum tamam tamam, ne diyorsun Allah aşkına? Brawl Pass kazandınız. Güzel olmuş. Yıldı bir de. Artık kostümler elmas altınla yapılacak. Abartma kardeşim ya. Yine altınla yapılacak. En sonunda sana 360 taş veriyor. Kupa yolunda. Aksesuar mı veriyor? 10.000 kupada. Önüne falan gösteriyor burada. Buradan bonus büyük kutu veriyor sana. Rastgele yıldız gücü. Değişik bir şey olurdu. Geçelim. Hı. Diyor ki burada 20.000 kupada size rozet paketi verilecek. Bence güzel. Ne?
Artık hani orada yazılar falan var ya ondan. 2 kat kupa alabilirsin. Bence buna ihtiyacımız yok zaten. Kendimiz. Bağlantın olmayınca sana bağlantı şeyi gösterecek. Geç. Bir şey söyleyeceğim. Dün İzmir'e burada yani kar yağdı. Bak. Lan ben de onu sanki kendi boyutta hiç gibi yaptım ya yanlış. Evet, bitti video. Hoşçakalın. Ve bay bay. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olun. Bak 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 bak. Abone abone abone. Ve niye kafamı vur? Hoşçakalın ve bay bay. Salı günü biliyorsunuz ki Minecraft videomuz var.